Dini konuşurken Kur'an'ı konuşmak gerektiğini, Kur'an'ı konuşmanın Allah'ı konuşmak anlamına geldiğini ifade sadedinde Hazreti Peygamber'in bile görev sınırlarının belirlenmesinde Cenab-ı Hak onun görev sınırlarını Allah'a davet diye belirlemiştir. O Ahzab suresinin kırk beşinci ayetinde öyle diyor. Ve dâiyen ilallahi biiznihi. Dâiyen, peygamber davet edicidir. Kime? İlallahi. Allah'a davet edecek peygamber. Peygamber kendisine davet etmeyecek. Peygamber kendisini anlatmayacak. Peygamberin daveti Allah'a olacak. O da Kur'an'ı anlatacak. Çünkü ona vahyedilen bu kitabın muhataplara ulaştırılması işlemine daha sonraları Furkan suresinde cihadın en büyüğü adı verilecektir. Evet, Furkan suresinin elli ikinci ayetinde Kur'an'ın anlatılması işlemi cihadın en büyüğü diye tanımlanmıştır. Estağfirullah. Fela tuti'il kafirin. Sakın ha kafirlere aldırış etme, boyun bükme. Ve cahidhum bihi cihaden kebira. Kur'an'ı anlatarak onlarla en büyük cihadı yap. Kur'an'ı anlatmak cihadın en büyüğüdür. Onun için kim din adına konuşuyorsa Kur'an'ı konuşmak zorundadır.